Selamünaleyküm değerli kardeşler. Yine muhteşem mekandayız. Tefekkürün zirve hali, Rabbimin rahmeti, alemin yaratılışındaki en güzel destekçi taşlar ve aslında taşların dile geldiği bir mekan Çal Mağarası, Trabzon'dayız. Yine dostlarımızla, büyüklerimizle, sevdiklerimizle beraberiz. Sizlerle beraberiz, kitapla beraberiz. Hemen böyle biraz hızlı bir çekim gerçekleştireceğiz. Çünkü gelen giden çok şükürler olsun böyle güzel mekanlara, tefekkür için özellikle. Bugünkü kitabımız Delilik Ülkesinden Notlar. Rahmetli Ayşe Şasa hanımefendinin çileli bir hayat, çok farklı, marjinal bir hayat. Onunla alakalı çok ayrıntı vermeyeceğim. İnceleyin bakalım kimmiş acaba bu güzel isim, değerli isim. İslam'la buluşmak ve İslam'dan sonra hayatının e, her anı değişmesi, hastalıklarla mücadele, dünyalık mücadeleler derken muhteşem ibretliklerle dolu bir hayat. E, bize de hatıra olarak kaldı. Kitabı işte böyle bir kitap. Bu kitapla alakalı böyle fazla söz uzatmadan seçtiğimiz pasajları sizlerle paylaşacağız. Mesela kitabın hemen başında acaba ruh dünyasını anlatan nasıl bir ifade kullanmış? Cümle şöyle. İçinde bulunduğumuz inançsızlık çağında mutlaka arayan biri ne tür bir gerilimin muhatabı olabilmektedir? Koyu bir inançsızlıktan yoğun bir inanca yönelen biri yol üstünde neler yaşar, neler görür, neler söyler? Evet, iki bin üç yılında rahmetli hanımefendi böyle bir cümle kullanıyor. iki bin üç yılında. Arayış halinde olduğunun bir göstergesi tabiri caizse. Ve yine devam ediyor cümle. Akıllar dünyasının bir kıyısında, sisli bir dağ başında çöleklenmiş, dünyayı kendimce anlamlandırmaya çalışan bir deliyim. Akıllardan, akıllılardan çok farklı olduğumun bilincini her an taşıyarak onu gözetliyorum. Evet, arıyorum diyor. Ben belki veli olmak yolunda bir deliyim dese yeridir. Evet, devam ediyorum. Bulunduğum noktada bana bir tek çözüm kalıyor. Saygınlığımı korumak için sanatçı kimliğimi pekiştirmek, yazar olarak mesleğimi sürdürmek, çevremle aramdaki inanç kopukluğunu mümkün mertebeye gizleyerek düşüncemi sanatsal ifade kalıpları içerisinde savunmak, kendini aramak, kendini korumak, hem de etrafından. İşte dedik ya, marjinal bir hayat, farklı bir ortam, farklı bir muhit derken İslam'la buluşması ama onu yine yolundan ayırmadan, yine İslam'ı belki de etrafına göstererek, anlatarak yaşamayı kendine şiar edinmiş çileli bir hayat. Evet, anlatırken gerçekten insanın ruhunu okşayan, böyle ruhunu heyecanlandıran, tabii yer yerde belki gözlerimizi buğulaştıran ki mekanın da herhalde etkisi var, bir hayat yaşamıştır rahmetli Ayşe Hanım. Evet, devam ediyorum. Bana doğduğumdan bu yana hiç kimse doğrudan Allah'ı telkin etmedi. Allah'tan başka her şey bana öğretildi. Ve bu yüzden deliliğim sonunda bana bir ebedi hayat bilinci olarak kaldı.
Ya bugün bizler belki de Bismillahirrahmanirrahim diyoruz her işimize başlarken. Etrafımız Allah'ın vahyini yaşayan, Kur'an ve sünnet merkezli hayatı yaşayan dostlarımızla, sevdiklerimizle, ailelerle dolu. Ya öyle olmayan insanlar, işte görevimiz, asıl mesele burada başlıyor. Görevimiz burada başlıyor. Bir Müslüman olarak yaşantımızla zaten biz her an tebliğ ve davet metodunu hayatımızda yaşamamız gerekiyor. İşte bu bir duruştur, bu bir haldir. İşte böyle bir e, ifadeyle başlıyor sözlerine. Şöyle bir ifade. Hayret kelimesinin tasavvufi anlamını öğrenmemi Şeyhülekber Muhittin Arabi Hazretlerine borçluyum. O, tufanda boğulan münkirlere bile Allah'ın hikmeti karşısında duydukları hayretten dolayı kutsal bir ağırlık yüklüyor. Onlara hayret erbabı adını koyuyor. Muhteşem bir ifade. Selam olsun, rahmet olsun üstadlarımıza, büyüklerimize. Evet, devam ediyor. Bu hazırladığı bir nevi günce tarzında bir kitap yer yer. Ee, ve oradan şöyle bir cümle okuyalım. Güncemin bir yerinde şöyle demiştim. Kıyamet günü yaratıcıya anlamlı ve onurlu bir hikaye, anlamlı ve onurlu bir hikaye anlatabilmeliyim. Anlam ve onur. Bütün savaşım bu ikisini cinnet anlarında bile savunmak. Cinnet bir kıyametse anlam ve onur arayışı kıyamette bile insanı terk etmiyor. Bakın onur böyle bir şey. Birilerinin uydurma anlattıkları gibi, birilerinin ahlaksızlığı anlattıkları gibi ona da onur dedikleri gibi onur değil. Allah onları mahveylesin. Allah onların dünyasını mahveylesin diye de bir dua edelim burada. Bu bir beddua değil. Bu gönlümüzden kopan hakikattir. Ve böyle bir kavrama bu onur ismini kullanamazsınız. Mesaj yerine gitmiştir umuyoruz. Gençlerimize de dua olsun bu anlattıklarımız. Bu söylediklerimiz sizlerin yüreğindeki rahmani, manevi, vatan, bayrak, Kur'an aşkını parlasın inşallah. Devam ediyor söz. Her şey ben yaşarken oldu. Bunu bilsin insanlar. Ben yaşarken koptu tufan. Ben yaşarken yeni baştan yaratıldı kainat. Her şeyi gördüm, içim rahat. Gök yarıldı, çamura can verildi. Linç edilmem için artık bütün deliller elde. İşte güncelisinin bu bölümünde Allah razı olsun İsmet Özel Üstad'dan bir e, şiirle de süsleme yapıyor. Evet, toparlayalım. Fazla sizleri de meşgul etmeyelim. Kaç dakika oldu? Beş. İyi, iyi rakam. Çok uzatmayalım. Evet. Ve toparlayalım. Son sözler. Ve o, bu pasajın da ilginç bir e, başlığı var. Fakirin not defteri diye düşmüş. Kitabı aldığınızda inşallah e, okuduğunuzda göreceksiniz. Acaba ne diyor? Şehre bakınca semaya yükselen Allahu Ekber volkanlarını, ortada akan La ilahe illallah okyanuslarını, göz alabildiğince uzanan Sübhanallah ovalarını, Elhamdülillah yaylalarını görüyorum. La ilahe illallah okyanusunda boğulurken hayret, hayret, hayret diye haykıran münkirlerin nidaları cennet kuşlarının cıvıltılarına karışıyorum.
Anlıyorum ki on yıl içinde değişen şehir değil, benim. Bütün sır kalp gözünde, kalp kulağındadır deniyor. Ve devam ediyor. Kadim dostlarından biri bir gün bir hatırasını anlatmıştı. Yıllarca önce zulümden bunaldığı bir an kulağına bir ses gelmiş. Ses, bu şehre yirmi üç saat kir yağar, bir saat nur yağar. Nur kiri bastırır demiş. Dün gece aynı ses bu fakire şöyle dedi. Biraz derecesini yükseltebilen görür ki aleme her an nur yağmakta. Kirse bu alemde hiç yer tutmamaktadır. Allahu Ekber. Söyleyecek çok söz yanında, sözü yine hitame erdirelim. Allah razı olsun. Sizi seviyoruz gençler, sizi seviyoruz. Kitap okumaya devam, hunharca okumaya devam. Kitap değil kütüphane okuyacağız. Böyle çileli hayatları okuyacağız. Dertli hayatları okuyacağız ve bu bizim aslında öfkemizi, gelişmek üzere öfkemizi harlayacak. Bugünden size yine dua. Rahmetli Ayşe Şasa Hanımefendi'nin Delilik Ülkesinden Notlar kitabınızı okumanızdır. Sizleri seviyoruz ve Allah'a emanet ediyoruz. Bir iki saniye de tefekkür edin. Allah'a emanet.